Arkadaşlar, herkese iyi geceler. The Valley çalışmam bitmiştir. Kısaca yorumlara geçelim. Yedili plase ilk ayağından itibaren başlayalım. Yedili plasenin ilk ayağında 1600 metrelik bu çim pistte 2 ya da 3'ün gerilerden sert gelip en kötü birisinin ikili de kalmasını umuyorum. Ha, ikili biterler mi orası tartışılır. 4 numara araya girmezse belki bunu başarabilirler. Altının ilk ayağına baktığımız zaman arkadaşlar, altının ilk ayağında 1 numaralı Nerve Not Nerve 2040 mesafeli bu koşuda yarışı çıktığı gibi beyaz bayrak ayna yapmak isteyecektir. Eğer ki rahatsız eden olmazsa önde fazla bunu başarabilir. Yoksa kilosunun da ağır olması sebebiyle burada sigorta olarak gerilerden sprint atarak gelmesini beklediğim 5-7-8'i sigorta olarak düşünüyorum. Altının ikinci ayağına baktığımız zaman 955 metrelik bu koşuda ki çok seri bir koşu olmasını beklediğim bir yarış bu. 6, 13 burada kaçak isim 1, 3 ve 5 numaralı isimler burada kaçak isimler arkadaşlar. 1, 3, 5 burada öne fırlayacaklar direkt yarış başlar başlamaz. Bu şöyle bir baktığımız zaman 9 numaralı Royal Dress'in şöyle bir avantajı var. Hayatının ilk koşmuş olduğu koşusunda son viraja kadar öndeki kaçan isimleri takip edip virajdan sonra yapmış olduğu ataklarıyla liderliği alıp rahat bir koşu kazanmıştı. Bu yüzden burada da çok süratli gidecek olan koşuda süratli atların arkasına yatıp virajdan sonra jockey'i teşviklerine başlarsa muhtemelen koşuyu kazanma ihtimali yüksek. O yüzden alternatif ismim, ama bunu başaramazsa mutlaka bu süratli koşuda 5, 7 ve 8 numaralı isimler gerilerden sprint atıp koşuyu lehine çevirmek isteyeceklerdir. Kısacası 9 numarayı ön planda tutuyorum arkadaşlar. Eğer ki 9 numara burada bir aksik olur kazanamazsa sprinter isimler 5, 7, 8'den başarılı bir koşu koşmalarını bekliyorum. Gelelim altılının 3. ayağına. Altılının 3. ayağına şöyle bir baktığımız zaman burada da süratli bir koşu geçecek. 950 ve 955 metrelik çim pistte. Burada da ön tarafa düşecek olan isimler muhtemelen 6 numaralı Desti Diamond, 13 numaralı Shlayton ve bunların arkasına yatmasını beklediğim 11 numaralı Kuna Magic arkadaşlar. Burada da başarılı bir koşu koşmasını beklediğim isim 9 numaralı Rock of Kryptonite. Neden? Çünkü gerçekten ciddi bir sürat olacak ve iyi bir sprinter bu isim. Eğer ki Görmüş olduğu koşulların ardından bugün kendini görmüş olduğu aranın ardından bugün kendini yarışa verirse muhtemelen atacağı sert sprintiyle koşuyu lehine çevirebilir. Ama eğer ki bunu başaramazsa mutlaka 11 numaralı Kuna Magic virajdan sonra atacağı yürümesiyle bu koşuyu lehine çevirebilir. Geçenlerde bir koşu gören 13 numaralı Clariton ki o koşuda 200'den sonra dağılmıştı. Şimdi 166 gün bir arası var. 166 gün aradan sonra tekrar koşacak. Belki bu defa dinçlik koşusu gerçekten gerçekleştirebilir ve koşuyu beyaz bayrak ayna yapabilir. Daha sonra 6 numaralı Destiny Diamond bu liderlik mücadelesinde ön tarafta en sağlam kalmasını beklediğim isimdir arkadaşlar. Belki de arkadaki bütün pres yapacak isimleri direnip koşuyu lehine çevirebilir. Arkadaşlar burayı ben 9, 6, 13, 11 tutuyorum ama yani bu şablon değildir. Sadece tuttuğum isimdir. Burası muhtemelen çok isim istiyor. Burada değerlendirmek istediğiniz başka isimler varsa mutlaka değerlendirmeye almanızı tavsiye ederim. Benim size önereceğim isimler özellikle 6, 11, 13 ve 9 numaralı isimler burada. Siz doğal olarak farklı isimlere yönelebilirsiniz. Mesela 1 ve 2 de olabilir. Onlar da bu yarışa iyi hazırlandıklarını hissettim. Altının 4. ayağına gelelim. Uzatmayalım sözü fazla. Altının 4. ayağında arkadaşlar 2500 metrelik bu çim pistte Teofilo yavrusu olan Teofilo Star'ın son kazanmış olduğu koşu gibi 12 gün arası olmasına rağmen ben koşuyu çıktığı gibi beyaz bayrak ayna yapmasını umacağım. Düşük şablon tuttuğum için bu ismi mutlaka güvenmek zorunda kaldım. Bence yarın ön tarafta da pek rahatsız eden olmazsa 5 numaralı Teofilo Star çıktığı gibi koşuyu beyaz bayrak ayna yapmak isteyecektir. Umarım başarabilir. Altının 5. ayağına baktığımız zaman burayı biraz kalabalık tuttum arkadaşlar. 5 numaralı Think Bold önde tuttuğum bir isim. Bu isim çok kalitedir ve bir koşu gördü. Bugün farklı bir koşu koşmasını mutlaka bekliyorum. Daha sonra 10, 9, 3, 4 ve 12 sıralamasıyla değerlendirmeye aldığım diğer isimler arkadaşlar. Altının son ayağına da geldiğimiz zaman altının son ayağında 5 numara Seguso önde kaçan isimleri takip etme potansiyeli olan yüksek bir isim. Bu yüzden alternatif banko adayım. Rakip olarak da özellikle 9 numaralı Scarlet Prince ve 1 numaralı Kraniç'i tutuyorum arkadaşlar.
Yani burada bir sürpriz belki ciddi bir sürpriz olursa bilmiyorum yarın AGF tablosunda ne çıkar. 13 ve 15 numaralı isimler farklı kurgularda mutlaka değerlendirmeye alınması gereken isimlerdir. Şimdi şablonumu tekrarlıyorum. Yedili plas ayağı 2-3, altının ilk ayağı 9, 5, 7, 8, altının ikinci ayağı 9, 2, 4, 10, altının üçüncü ayağı 9, 6, 13, 11, yerimiz varsa 1 ve 2. Altının dördüncü ayağı 5 numaralı T Full Star'dan beyaz bayrak aynı yarış bekliyorum. Altının 5. ayağı 5, 10, 9, 3, 4, 12. Altının son ayağı 5 numaralı Seguso eğer gerçekten son koşmuş olduğu koşusunu tekrarlarsa süratli gidecek koşuda sprinter atlarının arkasına yatıp virajdan sonra atacağı sprint ile bu koşuyu lehine çevirmesini bekliyorum. Eğer bunu başaramazsa burası karışır. Öncelikle çizgi 9-1, daha sonra çizgi 13 ve 15 numaralı isimler değerlendirmeye girebilirler. Benim Avustralya tahminim bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. İyi geceler diliyorum. Hoşçakalın.